İyi günler değerli izleyiciler, yine birlikteyiz. Bugün sizlere özellikle İTO seçimlerini anlatmak istiyorum. Çünkü hakikaten çok önemli hale geldi ve yarın 20 yıl sonra bir ilk gerçekleşebilir. Ama ondan önce iki tane notum var. Dünkü başlığı hatırlayacaksınız. Erdoğan'a sunulan ahlaksız rapor, ahlaksız plan demiştim. Neydi o? Bu referanduma gitmek, yani türban konusunda meclisteki karar ne olursa olsun, ister 360'ı geçsin, zaten o zaman mecburen gidiliyor ama 400'ü bile geçse, yani diğer partiler ya bu işte biz bir hata yaptık, şimdi üzerine durmaya gerek yok, verelim 400'ü geçsin bir kere de kurtulalım planına karşı hayır, Tayyip Erdoğan referanduma gitmeli, zaten o da öyle düşünüyor gibi görüşler sergilemişlerdi. Dünkü sabah şeysinde de biliyorsunuz işte haber olmuştu o böyle, yani aman ne olursa olsun referanduma halk karar versin diye. Fakat anlaşıldığı kadarıyla Erdoğan'a daha aklı başında kişiler, yani bu SETA'cılardan belki daha aklı başında ya da onların içinden abi bu iş bizim başımıza sonra iş açar diye düşündüler herhalde. Erdoğan dün geri adım atar pozisyondaydı. Çünkü dedi ki biz de dedi özgürlük ve temel hakların referanduma getirilmemesi gerektiğine inanıyoruz. Ama hani bizi mecbur bırakırlarsa yapacak bir şey yok. Yani şeye itiyor. 360'a bırakmayın. Gitmeyelim. Gel şu 400'ü ver. Biz de kurtulalım. Çünkü bu işin büyük bir hata olduğu ve bunun Türkiye'nin kalbine bir hançer sokmak olduğunu herhalde Erdoğan'a da birileri anlattı. Ha o SETA'cılar filan hani böyle kendi canlarını çünkü kurtarmak istiyorlar. Bu seçimde kaybettikleri zaman Erdoğan'a bir şey olmaz. Bakın herkes şeyi bekliyor. Hani seçimi kaybederse Erdoğan'a olacak. Hiçbir şey olmuyor. Neden? Erdoğan'ı yargılamak için 400 oy lazım bir kere. Yani onu herkes bilsin. Öyle hani ya o gece bitti, haydi arkadaşlar yargılıyoruz, öyle bir şey yok. 400 milletvekilinin oyu gerekiyor. O çok zor. Ayrıca yani kimse intikamcı anlayış içinde olmasın. Fakat işte Erdoğan'ı bu yolda iten, onu bu şekilde yönlendiren, çünkü Erdoğan çok bilgili, aman aman bir şey değil. Yani siyaseti, özellikle siyaseti kurnazlıklarını gayet iyi biliyor ama hani böyle büyük bir engin bilgisi, genel kültürü, uluslararası deneyimi falan yok işte. Yani görevi gereği gitmelerle gelmelerle oluşan bir deneyim var. Az mı? Hayır değil. Onu kabul edelim. Ama hani böyle çok bilgili falan, ekonomiyi çok iyi bilen, dış politikayı çok iyi bilen, tarihi çok iyi bilen falan biri değil. İşte onu anlatanlar ve onu yönlendirenler bu işten çok ağır ceza alacaklar ama.
Çünkü bakın şu ahlaksız plan bile neyse ki aklı başında insanlar sayesinde dönüyor herhalde. Bu hançeri sokmamak için. Şimdi anladığım kadarıyla Erdoğan da bu işin hata olduğunu anlıyor. Yani işte söylendi bir şey ya, adam yaptı, geç tamam yap de bitir. Hayır sıkıysa referandum filan diye bunu kim gaza getirdiyse, ama şimdi anlaşıldığı kadarıyla o işin yanlış olduğunu görüyor. Hatta AKP'nin de başına iş açacağını görüyor. Çünkü bu yarın hakikaten hani şey oldu mu, laikliğe tak diye geçiriverirler abi Anayasa Mahkemesi'nden. Biliyorsunuz hala çünkü AKP ana şeyin irticanın odağı olmakla hala suçlanıyor. O başında duruyor. Bir kere daha olursa temelli kapatılacak. Yani böyle de bir tehlike var yani seçim biter, bütün dengeler değişir. AKP'yi kapatırlar, içinde kim varsa işte o zaman giderler. Onun için yani bu iş çok tehlikeli. Ayrıca Türkiye'ye hançer sokan bir şey diyorum. İnsanları birbirine düşürecek bir şey. Şimdi bugün görüyorum gene işte Hürriyet'te, Sabah'ta şeyler var. Bir takım yazılar. Yani muhalefete yani işte Meral Hanım hayır derse işte bunun bedelini ödeyemez, altından kalkamaz. Şimdi oradan şey yapmaya çalışıyorlar. Yani ya gelin kurtarın bu işi. Ve bakın gidip eğer kulaklara söylenmeyecekse ben hiçbir şey bilmiyorum. Ya arkadaş Allah aşkına gelin şu 400'ü bulalım, bu işten kurtulalım hep beraber. Çünkü 360'ın altında kalırsa, 360'ı geçer, 400'ün altında kalırsa referandum mecburi oluyor o zaman. Onun altında da kalırsa bu sefer diğer partilere çok ağır şeyler olacak. Yani hani bir edildi bir kuyuya bir taş atıldı. Bakalım neyse kurtulacak İnşallah. Şimdi gelelim İTO seçimlerine. Yarın yapılacak. Hafta içinde yapıyorlar. Belli ki bu özellikle de yapıyorlar bunu. Çünkü orada 20 yıllık daha doğrusu yani hep sağdır da ama 20 yıllık bir AKP saltanatı var orada. Hanedanlık gibi böyle müthiş bir saltanat. Bütün şeyi buradan kontrol ederler. Yani zaten AKP'nin yüksek oy almasının sebeplerinden biri de bu esnaf kuruluşlarına, ondan da hallice işte İTO dediğimiz meslek odalarını oluşturan, onun içinde Koç'undan efendim yanında iki kişi çalışan şirketine kadar var. Yani 400-700 bin üye var. Oraları kontrol ediyorlar. TOBB'u kontrol ediyorlar. Tabii buralar olunca AKP'nin oy depoları bunlar. Zaten bütün hizmet de buralara yapılıyor. Yani işçiymiş, memurmuş, köylüymüş, çiftçiymiş falan. Onlar AKP'nin umurunda değil. Çünkü geldikleri yerde zaten tacirlik. Tüccarlıktan geliyorlar. Onun için buraları hep kontrol etmeyi tercih ettiler. Oraları kontrol ettikleri zaman da işte sürekli iktidarda kalabiliyorlar. Hem ülke genelinde hem de işte bu alanlarda. Şimdi TOBB dediğiniz olay tabii Türkiye çapında çok muazzam bir şey ama İTO var ya, İTO.
İTO dünyada eşi yok ya. 700 bin üyesi var. İrili ufaklı bunlar. 81 meslek komitesi var burada. 81 ayrı meslek komitesi. Yani nedir? İşte turizm, dış ticaret, efendim tekstil, eğlence, lokanta, sinema, yani aklınıza ne geliyorsa onların her biri ayrı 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 meslek grupları, odaları. Şimdi İTO seçimleri nasıl yapılıyor? Bunu hemen söyleyeyim. Önce bu 81 meslek örgütünün belediye meclisinde temsil edilecek üyeleri seçiliyor. Bunlar 261 kişi. Bu 261 kişi meclisi oluşturunca oradan başkan ve onun işte arzuladığı yönetim kuruluna oy veriyor. Ve böylelikle seçimler bitmiş oluyor. Tabii aynı Amerikan seçimlerine çok benziyor. Yani mesela Amerika seçimlerinde de direkt başkana oy vermezsin. Başkanı seçecek olan bir heyeti seçersin. Ama işte o heyete seçilenler zaten önceden nereye oy vereceklerini bildikleri için hani seçim bittiği dakika o oluşan heyet, aa tamam bunlar hepsi falanca başkanın zaten oy verecek olanlar diye. Ya burada da öyle. O 261 üye seçildiğinde zaten onların belli olmuş olacak şeyleri aşağı yukarı yönetimde belirlenmiş oluyor. Şimdi bugüne kadar AKP hakimiyeti vardı ve Tayyip Erdoğan'ın ağzından ne çıkıyorsa aynen uyguladılar. Şimdi buradaki ilk defa AKP burada seçim kaybetme kaygısına düştü. Çünkü neden? Geçen seneden bu yana çok ciddi bir şekilde yenilikçi bir hareket oluştu. Ortak akıl diyorlar. Onunla yani artık yeter kardeşim. Bu iktidar tamam 20 yıl yaptı. Bu 20 yılın sonunda kazandık mı kazandık, bir şey yok. Ama yetti artık. Bu iş kötüye gidiyor. Ve en azından biz artık burada Tayyip Erdoğan'ın bir dudağından çıkan yönetimle olmayalım diyor. Fakat bu tabii nasıl sağlanacak? Bu seçim. Seçim ama bugüne kadar bakın şimdi şaşıracaksınız. 700 bin üyenin olduğu bir yerde bugüne kadar kullanılan en yüksek oy 40 bin olmuş. Geçen son seçimlerde 28-30 arası falan, yani düşünebiliyor musunuz? 700 binde 25-30 bin kişinin oy kullanmasıyla bir yer belirleniyor. Bütün para oraya akıyor ve onlar AKP'nin hizmetinde kullanıyorlar bunu. İşte bu sefer diyorlar ki hayır arkadaş böyle olmasın. Bu seçimlerde 3 aday var gördüğüm. Bir Şekip Avdagiç zaten o şu andaki başkan. Fakat öyle bir başkan ki, öyle bir paniklemiş ki, öyle bir korkuya kapılmış ki ben bugüne kadar hiç İTO seçimlerinde başkanın ya da başkan adayının çıkıp biz Tayyip Erdoğan'ın yolundayız, onun için uğraşıyoruz falan dediğini duymadım. Bunu herkes bilir çünkü. Neden? Zaten hepsi kulu kölesi gibi yani yönetim kurulunda olanlar. Çünkü Tayyip Erdoğan ol demedikçe olamıyor bu insanlar. Onların o tür bir karakterleri yok. Yani sen olma diyor, olmuyor işte. Bunun mesela benzerini Futbol Federasyonu'nda yaşadık. Umuyorum, diliyorum. Burada aynı şey olmayacak. Futbol Federasyonu'nda da herkes önce bir şey yaptı. Fakat Tayyip Erdoğan dedi ki bu adam olacak. Eski FETÖ'cü, METÖ'cü fark etmiyor. Yani çünkü o olacak dendi. Sonra gidiyor bütün takımlar, Fenerbahçe'si dahi gidiyorlar oy veriyorlar.
Şimdi bu sefer diyorlar ki hayır, aynı şey olmayacak. Yani biz Futbol Federasyonu'ndaki gibi son dakika talimatla iş yapmayacağız. Ama bunu yapabilmek için insanların seçime katılması lazım. Şimdi düşünün, 700 bin üye var, yani oy hakkı var. Bunun 25-30 bin oy kullanırsa maksimum 40 bin kullanmış diyorum yani. O da hangi seçim bilmiyorum. Olmaz diyorlar. O zaman işte bu ortak akıl grubu diyor ki arkadaş herkes gelsin seçime. Tabii başkan durumu biliyor. Panik halinde. O da olmaması için mesela seçimi getirmiş yarına koyuyor. Yarın ne var? CNR fuarcılıkta yapılıyor seçimler. Daha şeydeki Atatürk Havalimanı'nın oradaki. Ve aynı gün 120 bin kişinin katılacağı şey açılıyor. Bir fuar açılıyor. Mermer ve seramik fuarı. Yani ve aynen şöyle söylemiş. Bak adam zaten çekindiği falan yok. Ben diyor Tayyip Erdoğan'ın neferiyim. Tayyip Erdoğan için uğraşırım. Bütün diyor dindarlara sesleniyorum. Sabah namazını kılın. Namazdan sonra gelin oyunuzu kullanın, işinize dönün. Biz seçimi kazanırız. Öbürleri gelemez diyor. İşte bunu kırmaya çalışıyorlar şimdi. Yani diyorlar ki arkadaş gelelim. Tabii bu seçimlere ille gidip oy kullanmak gerek. Aylardır, yıllardır hep istenen bir şey var. Ya arkadaş cep telefonları var. Yani bunlara bir program yazacaksın. Herkesin bir adı olacak. Girecek oraya. Nasıl E-Devlet'e girdiğimiz zaman şifreyle giriyoruz, kimse görmüyor. Burada da gireceksin, oyunu kullanacaksın. Adam yani niye katılım düşük? Bu meslek erbabı hepsi böyle büyük büyük iş adamları, yanlarında bir sürü çalışan müdürleri, genel müdürleri falan yok ki. Adamın Tuzla'da yanında 3 kişiyle çalıştığı bir işi var. O gün iş alıyor. Kalkacak ta şeye gelecek, Atatürk Havalimanı'na ya da Silivri'den kalkacak gelecek ya da ne bileyim Şişli'den, Mecidiyeköy'den, Avcılar'dan. Ya hani ulaşım da zor. Onu da yapmıyorlar. Çünkü neden? Öyle yaptığı zaman herkes oy kullanırsa kontrol edemezsin. Niye daraltıyorlar işi? AKP kafası eski sağdan da böyleydi ama. Eskiden de böyle. O sağ grup hep hakim olur. Niye? Kesiyor önünü. Çünkü herkes olursa kontrol edemezsin. Adam der ki abi ben bu sefer de bunu deneyeceğim. Onu yaptırtmamak için belli bir kesimi sabahın erken saatlerinde oyunu kullandırıp göndermeye çalışıyor. Ama bu sefer öyle olur mu? Olmayacağını söylüyorlar. O halde ben de şöyle bakıyorum tabii. Bu seçimden önce Tayyip Erdoğan'ın güç gösterisi yaptığı, gövde yaptığı ve asla kaybetmediği bir yer burası. Bakalım bu seçimde yenilikçi grup ya da işte ortak akıl olarak ortaya çıkanlar bunu becerebilecekler mi? Şimdi burada tabii aday olarak kim söylüyorum? Şekip Avdagiç, o zaten AKP'nin neferiyim diyen, biz Tayyip Erdoğan'sız yapamayız diyen bir adam, mevcut başkan. İkinci isim Murat Kalsın. Şimdi Murat Kalsın, MÜSİAD'ın ikinci başkanı. Şekip Avdagiç'e karşı ama tabii AKP'li. Üçüncü isim Ferhan Ademhan. O AKP'li değil.
Ha efendim CHP'li mi dersiniz? Ya bunu bilmiyorum ama bugünkü AKP politikalarından rahatsız olan iş insanlarından biri ve o şu anda diyor ki biz ortak akılla İstanbul Ticaret Odası'nı daha iyi yönetmeliyiz, daha iyi hizmet vermeliyiz ve hani bu iktidarın devamlı arka bahçesi gibi olan havadan da kurtulalım. Onun için çabalıyorlar, onun için ortaya çıkmışlar. Ben bir yakınıyla da görüştüm. Diyor ki aynı şey gibi çağrı yapmak istiyor. Fenerbahçe Başkanı Ali Koç'un yaptığı gibi son yani seçimi kazandığı kongrede aslında delege yani gelen, o güne kadar gelen üye yapısına bakıldığı zaman Aziz Yıldırım az farkla önde gözüküyor. Ama Ali Koç ne yaptı? Bütün Fenerbahçelilere çağrı yaptı ve dedi ki arkadaş yani gelin herkes taşın altına elini koysun. Yani uzaktan ha tamam bizim arkadaşlar nasıl hallediyor falana girmeyin dedi. Nitekim öyle oldu. Fenerbahçe hiç görmediği kadar büyük sayıda üye geldi, oyunu kullandı ve Ali Koç şaşırtıcı bir şekilde 3 kata yakın neredeyse değil mi? 6 bine 18 bin mi? Öyle bir şey ya da 9 bine 18 bin galiba. Öyle bir oy alarak müthiş bir şey gösterdi. Aynısı olabilir mi? İşte şimdi bundan panikleyen mesela Cübbeli Ahmet'i sokmuşlar devreye. Tayyip Erdoğan'ın talimatıyladır herhalde. Çünkü adam çıkmış diyor ki Müslümanlar gelsin diyor. Ya böyle bir ayrımcılık yapıyor. Bir de bu çok rezil bir şey bu ya. Ya ne demek ya Müslüman olanlar gelsinler buraya. Neden? Efendim diğer şey yani adını bilmiyorum diyor. Başka diyor bir başkan adayları diyor LBGT için diyor çalışacaklarmış diyor. Bak diyor İstanbul'da diyor seçimleri hatırlayın diyor. LBGT'ci diyor Kaftancıoğlu diyor bir girdi devreye diyor. Millet diyor gitti sen diyor nasılsa ceketimizi koysak kazanırız zannettin. Kaybettin diyor. Şimdi burada da doğru bu avda geç denilen şahıs büyük ihtimalle ceketimi koysam kazanırım havasındaymış. Ama son yıla girince pabucun pahalı olduğunu görüyor ve ilk defa diyorum işte bir İTO başkanı biz Tayyip Erdoğan'ın neferleriyiz diye ortaya çıkıyor yani. Ya bizi seçersiniz ya da hani öyle. Şimdi Cübbeli'yi de devreye sokmuşlar. Düşünün. Yani Cübbeli Ahmet bile panikleyip ey Müslümanlar aman ha İTO gidiyor bak orada bizim paralarımız falan diyorsa bu iş belli ki artık kötü. Yarını bekleyeceğiz, göreceğiz. Şimdi son cümlemi söyleyeyim. Birazdan Bahçeli konuşacak. Bugün Hürriyet Gazetesi'nin saray yazarlarından biri. Yani Bahçeli'nin bu işe hiç aldırmayacağını falan söylüyor. Dün benim tahminimi ama o bilgi olarak veriyor. Onlar herhalde konuşmuşlar. Büyük bir ihtimalle zaten Bahçeli bekledi. Hiçbir açıklama yapmadılar MHP bu işte HDP'yi ziyaret konusunda AKP'nin. El altından hani bak bir şey söyleyin bir şey yapın ona göre dedi herhalde. Tavizi de aldıysa çünkü alacağı taviz ya işte bir yerlerden bir şeyler alındı. Yani 10 adam daha işe sokulur. İşte ihale alınmıştır, şu alınmıştır herhalde yani. Çünkü Bahçeli niye dursun ki bu iktidarın yanında bir şey yapmıyor ki. Ama MHP bu işten belli ki iyi kazanıyor.
Şimdi aynı ama sürpriz olur mu? Valla ben çok sürpriz beklemiyorum. Ama gene de olabilir. Yani Bahçeli bir anda bir ters bir laf edebilir ama işte saray yazarı diyor ki yani biraz diyor sitem edebilir ama Cumhur İttifakı'na zarar vermeyecek ve verdirmeyecek falan diye. Yani hep aynı hava. Yani Bahçeli gene hani andımızı okutmazsam şerefsizim deyip ya andımız dediğinde okunmasa da olur. Ne mutlu Türk'üm diyene demeyene falan. Ya o kadar da abartmayalım. Ne bileyim işte neyi kaldıramaz? TC'yi kaldıramazsınız. Kaldırdı filan. Yani şimdi de canım ne olmuş yani HDP'yi ziyaret et. İyi niyetle ettiler, türban için ettiler falan diyebilir mi? Onu diyeceğini söylüyor saray yazarlığı. Ben tabii şeyden değilim. Hani böyle şimdi havaya girenler var. Bahçeli bozuyor bu işi. Yok abi, Bahçeli bozmaz. Avanta bu tarafta yani. Niye bozsun ki yani? Başka bir şey olmazsa. Onun için yani biraz sonra o konuşma olacak. Bu siz bu konuşmayı dinledikten bir süre sonra ya da işte dinlerken Bahçeli de grupta konuşuyor olabilir. Yarın da onu değerlendiririz diyorum ve bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.